Arkadaşlar merhaba. Muhabbet kuşu eğitiminde en önemli olan şey çok yavaş hareket etmeniz. Mesela 2 aylık bir yavru kuşumuz var. Bunu şöyle başından sevmeniz, göğsünden sevmeniz, sonra şöyle şu şekilde kulağından sevmeniz onun çok hoşuna gider. Ben bu kuşumu nasıl eğittim? Mesela parmağımla onun başını sevmeden önce onun görebileceği bir şekilde onunla aynı hizada kendi başımı sevdim parmağımla. Sonra ona çok yavaş bir şekilde yaklaştım. Şu şekilde onun başını sevdim. Muhabbet kuşunuzu yuvasından zorlayarak kesinlikle çıkarmayın. Her zaman en önemli olan şey onun sizin parmağınıza, elinize güvenmesidir. Ve çok kolay bir şekilde güvenebilen bir hayvandır. Aynı şekilde çok kolay bir şekilde sizden korkan bir hayvandır. Şu anda mesela arada gözlerini kapatıyor. Kapatmasının sebebi benim sakin bir şekilde konuşmamdan dolayı. Benim sesim şu anda onun çok hoşuna gidiyor. Bakın, parmağımı çok yavaş bir şekilde yaklaştırıyorum. Onu seviyorum. Başını sevdikten sonra şöyle burnunu sevebilirsiniz. Parmağınızın kokusunu alsın. Sonra da şöyle kulağını sevin. Hatta şimdi ben onu severken yavaşça uyumaya da başlayacaktır. Muhabbet kuşu eğitiminde kuşunuza sakin bir ses tonuyla yine sakin bir şekilde yaklaşmanız çok önemli. Biraz uykusu gelmiş. Biraz önce yemlerini yedi. Ben şöyle bilgisayarımın başına aldım onu. Burada kısa bir süre sonra videoyu bitirdikten sonra uyuyacaktır. Hatta bakın şu an telefonu tamamen ona yaklaştırıyorum. Yine herhangi bir korkusu, telaşlanması yok. Çünkü bana, elime ve ortamına tamamen alıştı.